Arkadaşlarım başka neler merak etmişler ve line'dan neler gelmiş. Neleri merak ediyor millet? Deterjan reklamlarındaki sıradan deterjan diye gösterdikleri deterjanın markası ne diye yazmış. <laughs> Onu merak ediyor. Otobüs yolculuklarında yanımda oturan teyzenin saatlerce övdüğü oğlu acaba tüm anlattıklarına sahip ve gerçekten yakışıklı mı? Cansu Yılmaz. Ailecek gidilen bayram ziyaretlerinde çocuklar yanlarındayken anne ve babalarına çoluk çocuk nasıl diye sorulduğunun cevabını merak ediyorum. İngilizce küfür edince günah oluyor mu? Neden küçükken gece tuvaletten çıktıktan sonra birinin bizi yiyeceğini düşündüğümüzü merak etmiş <laughs> Seda Çuvalcı. Adriana Lima'yı aldatan erkeğin neyine güvendiğini merak ediyorum demiş. Kelebeklerin bir günü ömrü var, neden gelip bizim lambaya çarpıyorlar diye. Pelin Taşçı inek sağmayı bulan adam ne yapmaya çalışıyordu diye. <laughs> Neden koyunlar yağmur yağdığında çekmezler ya da yüzmek zayıflatıyorsa balinalar nerede hata yapıyor? Hiç AA almadım. Nasıl bir şey merak ediyorum. Dur dur. Dur. Bu buradan bir arkadaş. Hiç BB de almadım, CC de almadım diye yazmış. <laughs> Büşra Avcı demiş ki Serdar Ortaç, aşk bu kızıl ötesi, yaralı müzesi, hareket edemem derken ne anlatmak istiyor? <laughs> Acaba askerde dayak yiyeceğim mi diye merak eden var. Rihanna'nın biten şampuanla su katıp bir hafta daha kullanıp kullanmadığını merak ediyorum. En merak ettiğim şey artık bünyem ne kadar makarnaya dayanacak demiş. Arka sokaklarda her anons geldiğinde ekip neden olay yerine yakın oluyor diye merak etmiş. <laughs> Evet. Diş macununda o şerit halindeki rengi bozmadan o kaba nasıl koyuyorlar diye merak ettim. İsmail. İlk yumurtayı yiyen kişi kim? Tavuğun poposundan çıkan bir şeyi yemek nereden aklına geldi diye. Leylekler bizi getirmediyse ne işe yarıyor bu hayvanlar diye merak ettim. Hülya neden fakiriz abi, orta olaydık niye orta yok demiş. Zeynep komşumuz Sıdıka teyzenin her gün temizlediği ev ne ara pisleniyor çok merak ediyorum. Yalın'ın gözlerime bakıp adını söylemesine nasıl bir duygu olduğunu merak ediyorum. Gülcan. Burada mı Gülcan? Burada mı Gülcan? Evet peki. Babamla annem beni gördükten sonra yeni bir kardeş yapmama riskine nasıl düşmüşler diyor.
Bu ne güzel bir alçak gönüllü bir şey. <laughs> Bu da çok güzel. Babam böyle güzel dayak atmayı nereden öğrendi? Hani artık o kadar yiye yiye güzel gelmeye bak. Tadını çıkartalım bari demiş ya. Çekirdek içlerini ağzında biriktirip aynı anda yiyince niye mutlu oluyorum demiş. Ayşe Kara Bulut, elbet bir gün öleceksek bu çile neden? Hadi onu da geçtik. Neden vize konuları finallere dahil ediliyor demiş. Aramızdan bir arkadaş, Beyaz Dağ ben sevdiğimle kaçtım. En çok merak ettiğim şey babamla ilk karşılaşmamız diyor. Esra Nur Baydoğan, Müge Anlı kaybolursa onu kim bulacak diye. <laughs> Peki, çok güzel şeyler gelmiş. Hem Line'a hem sizlere teşekkür ederim. Evet. Diş macununda o şerit halindeki rengi bozmadan o kaba nasıl koyuyorlar diye merak ediyorum. İsmail. İlk yumurtayı yiyen kişi kim? Tavuğun poposundan çıkan bir şeyi yemek nereden aklına geldi diye. Leylekler bizi getirmediyse ne işe yarıyor bu hayvanlar diye merak ediyorum. Hülya, neden fakiriz abi? Orta olaydık, niye orta yok demiş. Zeynep, komşumuz Sıdıka teyzenin her gün temizlediği ev ne ara pisleniyor çok merak ediyorum. Yalın'ın gözlerime bakıp adını söylemesine nasıl bir duygu olduğunu merak ediyorum. Gülcan. Burada mı Gülcan? Burada mı Gülcan? Evet, peki. Babamla annem beni gördükten sonra yeni bir kardeş yapmama riskine nasıl düşmüşler diyor. Bu ne güzel bir alçak gönüllü bir şey. <laughs> Bu da çok güzel. Babam böyle güzel dayak atmayı nereden öğrendi? Hani artık o kadar yiye yiye güzel gelmeye bak. Tadını çıkartalım bari demiş ya. Çekirdek içlerini ağzında biriktirip aynı anda yiyince niye mutlu oluyorum demiş. Ayşe Kara Bulut, elbet bir gün öleceksek bu çile neden? Hadi onu da geçtik. Neden vize konuları final? Tavuğun poposundan çıkan bir şeyi yemek nereden aklına geldi diyor. Leylekler bizi getirmediyse ne işe yarıyor bu hayvanlar diye merak ediyorum. Hülya, neden fakiriz abi? Orta olaydık, niye orta yok demiş. Zeynep, komşumuz Sıdıka teyzenin her gün temizlediği ev ne ara pisleniyor çok merak ediyorum. Yalın'ın gözlerime bakıp adını söylemesine nasıl bir duygu olduğunu merak ediyorum. Gülcan. Burada mı Gülcan? Burada mı Gülcan? Evet, peki. Babamla annem beni gördükten sonra yeni bir kardeş yapmama riskine nasıl düşmüşler diyor.
Bu ne güzel bir alçak gönüllü bir şey. <laughs> Bu da çok güzel. Babam böyle güzel dayak atmayı nereden öğrendi? <laughs> Hani artık o kadar yiye yiye güzel gelmeye bak. Tadını çıkartalım bari demiş ya. Çekirdek içlerini ağzında biriktirip aynı anda yiyince niye mutlu oluyorum demiş. Ayşe Kara Bulut, elbet bir gün öleceksek bu çile neden? Hadi onu da geçtik. Neden vize konuları finallere dahil ediliyor demiş. Aramızdan bir arkadaş, Beyaz Dağ ben sevdiğimle kaçtım. En çok merak ettiğim şey babamla ilk karşılaşmamız diyor. Esra Nur Baydoğan.